Evlad-ı Resul, Ashab-ı Resul, tabi'in, tebe'i tabi'in, eyyme-i müçtehidin, mufakkihin, müfessirin, hamele-i Kur'an'ın da ruhlarına hibe ve hediyeler vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan ecir ve sevabı bu güzel vatanı bize bırakan aziz şehitlerimizin de ruhlarına hibe ve hediyelik vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı şu anda hunharca katledilen, şehit edilen Filistin'deki kardeşlerimizin de ruhlarına hibe ve hediyelik vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Ondan hasıl olan ecir ve sevabı, hususen şu anda musallada hazır bulunan meyyit-i merhumun ruhlar, ruhuna da hibe ve hediye ediyoruz. Vasıl eyle.
Amin.
İlahi ya Rabbel Alemin, okunan Kur'anların nuruyla kabrini pürnur eyle.
Amin.
Kabrini cennet bahçesinden birer bahçe eyle.
Amin.
Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Kendisine biraz sonra toprağa tevdi edildikten sonra, ebedi istirahatgahına koyulduktan sonra melekler gelecek, ona Rabbini, peygamberini, kitabını, dinini soracak. Kolaylıkla cevap verebilmesini nasip ve müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Kabrini cennet bahçesinden birer bahçe, cehennem çukuru olmaktan da muhafaza eyle ya Rabbel Alemin. Geride bırakmış olduğu çocuklarına, eşine, akrabalarına, sevdiklerine, kardeşlerine hayırlı uzun ömür ve güzel sabır nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen şu cemaatimizi de iki cihanda aziz eyle. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allah razı olsun değerli kardeşlerimiz. Teşekkür ediyoruz.
Cemil abi.
Üniversiteye çıkarsınız değil mi? Üniversiteye. Tamam gidin. Üniversiteye.
Ben geçerim.
Ben geçerim oğlum. Ali. Ali. Gelsene abi. Üniversiteye gideceksiniz değil mi? Üniversiteye gideceksiniz.